Merhaba Eyla Örgü severler. Bugün sizler için çok güzel bir runner yaptık. Koton bir ip kullandım ve 5 numara tığla. Çok güzel, keyifli bir çalışma oldu benim için. Umarım sizler de severek izlersiniz. Detayları birazdan anlatmaya başlayacağım. Malzemelerimizi hazırlayalım ve anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu suplam için pamuklu makrame ipi kullanıyorum. Bu şekilde bayağı büyük bir bobindi. Bayağı ip yiyor yani aslında modelimiz. Şimdi bunu ben yere koyacağım. Ben bu modelde 5 numara tığ kullandım. Markası bu. Bu şekilde bana çantalı halinde gelmişti. Fuarda görüp almıştım. Çok hoşuma gitmişti biliyorsunuz. O zaman da anlatmışımdır muhtemelen. Şimdi başlayalım anlatıma. Bu şekilde bir sihirli halka yapıyorum ilk önce. Ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Bir kere battım. 1, 2. Bir kere doladım. 1, 2. Bir kere doladım. 1, 2. Bir kere doladım. Hep aynı boşluğa batıyorum. Ve iki kere de çekiyorum. Bir kere doluyorum. İki kere de çektim. Doladım. Çektim. Doladım. Çektim. Bu şekilde 12 tane dolduracağım. 7.deyim ben. 8, 9, 10, 11, 12. Arkada kalan bu ipimizi sıkıca çekiyoruz.
Sıranın başında yukarı çıkmak için de benim kendimce bulduğum bir çözüm. İkisine değil, şu arkasında görünen ilmeğe batıyorum. Görebildiniz mi? Arkada kalan ilmeğe battım ve bu çıkan ilmeği de bunun içinden tekrar batayım. İlk başta yaptığımız trabzanın bu ikisine değil de arka noktada kalan ilmeğine batıp ve bu çıkan ilmeği de diğerinin içerisinden geçiriyorum. Ve üst sıraya çıkıyorum. Şimdi tekrar tığıma doladım. Burada tek ilmek almıştım. İkisini birden batacağım. Burada kaydırma yaptığımız için de pek belli olmuyor sıra başımız. Şimdi bu sırada hepsine çift batacağım. Her ilmeğe çift. Bütün hepsine tek tek çift batacağız. Bu şekilde bakın. Videomun açısını değiştirdim. Işığın daha görünür bir şekilde olmasını istedim. Sol tarafıma aldım. Şimdi hepsini tek tek çift battım. Şöyle yakından gösterelim. Sıramın sonunda burada bir boşluk oluştuğu için ben şu ilmeğe de, şu görünen ilmeğe de bir tane batıyorum. Sadece bu sırada yapıyorum bunu. Yani çünkü yoksa burada kapanması bayağı bir zor oluyor. Aralık boşluk kalmasını da istemiyorum. Yine bir önceki sırada yaptığım gibi ilk başta yaptığımız trabzanın arka noktasındaki ilmeğe ona battım ve çıkan ilmeğimi de içerisinden geçirdim. Kaydırma zinciriyle 3 zincir çektim. Yine aynı trabzanın başına batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yine aynı noktaya batacağım. Bu sırada bir çift, bir tane tek yapacağız. Buraya çift batacağım. Yani bir noktaya iki kere batmak demek oluyor. Çift. Burada da tek batacağız. Bir tanesine çift batacağım. Yani bir noktaya aynı noktada iki tane olacak. Bir çift, Bir tek. Evet, ben 3. sıramı da bitirdim. Yine aynı şekilde arkadaki ilmeğe batarak bu sıramı bitirdim. 3 zincir çekeceğim. Eğer ki yeni başladıysanız ilk önce bu şekilde 3 taneli sıradan, yani bunlardan 6 tane yapmanız gerekiyor. Ben şimdi bir sıra daha gideceğim. Yani şu dörtlü olanı oluşturmuş olacağım. Benim bir tane daha beşli yapmam gerekiyor. O yüzden size iki sırasını daha göstereceğim. Yani burada toplamda 6 tane üçlü, 4 tane 4 sıralı, 4 tane 5 sıralı, bir tane de 9 sıralı. O da en büyük parçamız olacak. Eğer 3 sıralı yapacaksanız zaten ipinizi burada kopartıp devam etmeniz gerekiyor. Ben şimdi bir sıra daha yapacağım. Dördüncü sıraya geçeceğiz yani. Şimdi alt sıraya bakıyorum. Burada ne yapmışım? 2 tane batmışım. Ben şimdi burada 2 tane ilmeğimi tek yapacağım. Tek olan ilmeklerimin üzerine de çift batacağım. Ben bütün yuvarlak olan her şeyde bu şekilde kaydırma yöntemiyle ilmeklerimi ayarlıyorum. Çünkü hepsini aynı noktaya getirdiğimiz zaman arttırmalarımızın böyle altıgen, yedigen, sekizgen gibi bir şekil oluşuyor. Özellikle sepet tabanlarında bunu çok yaşadığım için bu şekilde bir çözüm buldum kendimce. Yani şimdi iki tane tek, bu tek olan ilmeğe de çift batacağım. Bu sırada bu şekilde devam edecek. Evet, dördüncü sıramız da bitti. Arka ilmeğe batarak bu ilmeği içerisinden kaydırdım. 3 zincir çektik. Bir kere doladım. Bu trabzanın başındaki iki ilmeğe batarak bu sefer ikili trabzanımı yaptım. Bu sıramızda arttırma kısmımız burada olduğu için bu direğimize çift batarak devam edeceğim. Yani arttırmalarımızı bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol bu şekilde yerleştirerek gidelim. Böyle olunca çok güzel yuvarlaklar elde edebiliriz. Şimdi 3 tane tek yapacağım. Onun yanındaki ilmeğe de, yani şu an yaptığım ilmeğe çift batacağım. Yani bu sıramızda 3 tane tek, bir çift. 3 tek, üçüncüyü yaptık. Buraya da çift batacağız.
Böyle devam edeceğiz. Benim 5. sıram da bitti. Sadece bitiş sırasında yapmamız gereken, önceki sıralarda hep şu arkaya batıyorduk. Şimdi bu iki ilmeğe batarak kaydırma zincirini oluşturuyorum. Ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Küçük bir parça ip kesiyorum çünkü dikmek için ayrıyetten farklı bir ip kullanacağız. Ve buradan da iplerimi arkaya doğru çekerek temizliyorum. Bu şekilde benim 5 sıralı olan motifim bitti. Evet, yine bir tekrar hatırlatma yapalım. Ne yapmıştık? 6 tane 3 sıralı, 4 tane 4 sıralı, 4 tane 5 sıralı ve bir tane de 9 sıralı motif yapmıştık. Şimdi bunları nasıl dizeceğiz? Ona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 9 tane sıra yaptığımız büyük parçamızı koyduk şimdi buraya. Beşliden bir tane aldım. Hemen onun yanına bir tane daha beşli koyacağım. Diğer beşliyi de diğer köşesine ve yanına yine bir tane beşli koydum. Bakın böyle küçük bir şema da çizdim. 9'lu, 2 5, 2 tane de 5. Şimdi ne yapacağız? Bu karşılıklarına gelecek şekilde dörtlüleri dizeceğiz. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Şimdi üçlü olan motiflerimizi bu aralara serpiştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer uca da 6.'yı da bu şekilde dizdik. Gördüğünüz gibi bu 6 tane motifi de dizdik. Bunların şimdi dikiş kısmına geçeceğiz. Yerleşim kısmı bu kadardı. Şimdi dikiş kısmına geçiyoruz. Ben hepsinin ters yüzlerini masaya serdim. Sadece küçük noktalardan, böyle çok fazla değil de karşılıklı tutturarak yapacağız. Şöyle yaklaştırayım. Hazır elimde küçük bir parça varken pamuklu bir iplikle Düğüm attım. Bir karşıdakinden, bir diğerinden böyle küçük hareketlerle dikiyorum. Arka tarafa geçmemesine dikkat edelim. Şimdi buradan geri döneceğim. Keseceğim. Bakın bu şekilde bir parçayı dikmiş bulunuyoruz. Şimdi hepsini bu şekilde masanın üzerinde denk gelecek şekilde, yani çok fazla kaldırmadan tek tek dikeceğim. Bu kısımları da birbirine birleştirdim. Şimdi büyük parçaları da yine karşılıklı getirerek bir sağındakinden bir solundaki ilmekten böyle elimle hafiften ipi gerdirerek küçük hareketlerle tel gibi de düşünebilirsiniz. Böyle dikiyoruz. Şimdi bu küçük parçayı birleştireceğim. 2 ilmek yapıyorum. 3. ilmekten geri dönüyorum. Başlangıç noktama geldiğim zaman da düğüm atıyorum. Şimdi de bu büyük parçayla birleştireceğiz.
Düğümü de ben bu şekilde iğneye ipi sararak ve sonra da iğneyi çekerek yapıyorum. Bayağı da büyük bir düğüm oluşuyor gördüğünüz gibi. Ne kadar az dolarsanız o kadar küçük bir düğüm elde edersiniz. Ben kaçmasın diye biraz büyük yaptım. İki ilmek yaptık. Üçüncüden geri dönüyoruz. Şimdi sırasıyla buradakini, buradakini, buradakini böyle böyle hepsini birbirine birleştire birleştire devam edeceğim. Ve işte hazırız. Dikişimizin hepsini tamamladık. Dilerseniz biraz üzerinden ütüleyebilirsiniz. Çünkü böyle biraz kabarık duruyor. Kullanımı da daha rahat olur o zaman. Ben ütülemedim. Şimdi sizlere hemen göstereceğim diye. Kullanmadan önce ütülenirse daha güzel olacağını düşünüyorum. Deneyecek olan bütün herkese de kolaylıklar diliyorum. Çok kolay, keyifli, güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de keyifli izlemişsinizdir ve keyifli uygularsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.